Uluslararası toplumun tüm çağrılarına kulak tıkayan Suriye yönetimi ülkedeki muhaliflere yönelik kanlı operasyonlarını sürdürüyor. Suriye'nin başkenti Şam'da Cuma günü düzenlenen gösteriye müdahale sonucunda ölen üç kişi toprağa verildi. Cenaze töreni binlerce kişinin katıldığı yönetim karşıtı bir protesto gösterisine dönüştü. Suriye Genel Devrim Konseyi güvenlik güçlerinin gösteriyi dağıtmak için açtığı ateş sonucu bir kişinin yaşamını yitirdiğini ve dört kişinin yaralandığını belirtti. Suriye'ye destek veren sayılı ülkelerden biri olan Çin'in Dışişleri Bakan Yardımcısı Zhai Jun, Şam'la Pekin arasındaki işbirliğini artırmak amacıyla Suriye'ye gitti. Şam'da Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ve Suriyeli mevkidaşı Faysal Miktat'la görüşen Zhai, ülkedeki tüm taraflara şiddeti derhal durdurmaları çağrısı yaptı. Çinli yetkili ayrıca Suriye'de yakında yapılacak genel seçimde yeni anayasa referandumunun sorunsuz geçmesi dileğini ifade etti.
停止暴力，
Esad yönetimi yirmi altı Şubat'ta anayasa referandumu yapıldıktan sonra bunu seçimlerin izleyeceğini belirtiyor.
共同协商。
Tunus'ta yirmi dört Şubat'ta yapılacak Suriye'nin Dostları Konferansı öncesinde Esad yönetimi üzerindeki uluslararası baskının artırılması için diplomasi trafiği tüm hızıyla sürüyor.